Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı terbiye kullanmadan hazırlayabileceğiniz bir ekşili köfte tarifi paylaşacağım sizinle. İlk önce köfteyi hazırlamakla işe başlıyorum. Kıymaya ince bulgur, tuz ve karabiber ekledikten sonra iyice yoğurdum. Kıvamını aldıktan sonra artık şekil verebiliriz. Geniş bir kabın içine birkaç kaşık un ekledim. Hazırladığım köfteleri una bulamam gerekiyor. Köfte harcından küçük küçük parçalar kopararak elimde yuvarlıyorum. İçinde un bulunan tepside hepsini biriktiriyorum. Köftelerin her yerinin unlanması için tepsiyi videoda gördüğünüz gibi sallayarak alt üst ediyorum. Küçük küçük çok güzel görünüyorlar. Şimdi yemeği pişirmeye geçebiliriz. Ocağa oturttuğum tencerenin içerisine bir miktar sıvı yağ ve biraz da domates salçası ekledim. Isınmış yağda salçayı kavuruyorum. Bu aşamada hazırladığım köfteleri de tencereye ekliyorum. Ve köfteleri yağlı sosun içinde çok kısa süre karıştırıyorum. Sırada patatesler var. Önceden küçük küçük doğradığım patatesleri de köftelerin üzerine aktardım. Son olarak yeteri kadar kaynar su ve tuz ilavesinin ardından pişmeye bırakıyorum. Köfteler pişmiş, patatesler de yumuşamış, onlar da pişmiş. Sıra ekşisini vermeye geldi. Pişen yemeği limon suyunu da ekledikten sonra en az 10-15 dakika dinlendiriyorum. Ve işte ekşili köftemiz hazır. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.